Trendyol Süper Lig'in 25. haftasında lider Galatasaray ile en yakın takipçisi Fenerbahçe arasında oynanacak kritik derbi için heyecan dorukta. 24 Şubat 2025 Pazartesi günü saat 20'de Rams Park'ta başlayacak olan bu önemli karşılaşma şampiyonluk yarışını doğrudan etkileyecek. Maçın önemi ve puan durumu: Galatasaray 63 puanla namağlup liderliğini sürdürürken Fenerbahçe 57 puanla ikinci sırada yer alıyor. Bu maçın sonucuna göre Galatasaray puan farkını 9'a çıkararak avantajını artırmak isterken Fenerbahçe galip gelerek farkı 3 puana indirmeyi hedefliyor. Hakem ataması ve tartışmalar: bu derbi öncesinde Türkiye Futbol Federasyonu'nun TFF aldığı sıra dışı bir kararla Slovenya Futbol Federasyonu'ndan Slavko Vincic'in maçın hakemi olarak atanması dikkat çekti. Bu karar Fenerbahçe'nin yerli hakemlere yönelik eleştirileri ve Galatasaray'a yönelik hakem hataları iddiaları sonrasında alındı. TFF Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu bu adımın daha fazla tartışmayı önlemek amacıyla atıldığını belirtti. Galatasaray'da önemli eksikler: Galatasaray bu kritik maç öncesinde 3 önemli oyuncusundan yoksun olacak. İspanyol forvet Alvaro Morata kas problemleri nedeniyle derbide forma giyemeyecek.